Leyla ile Kolay Örgü YouTube kanalımdan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrar bir modelin yapım aşamalarıyla karşınızdayım. Modelimiz çok kolay olacak. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım da benimle rahatlıkla örebilirler. İpim Alize Baby Best 100 gram 240 metre orta kalınlıkta bir bebe yünü. Renk kodu bu şekilde arkadaşlar. 408 3,5 numara misina şiş kullanacağım arkadaşlar. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Şimdi hazırsanız birlikte modelimizi kurmaya başlayalım. Kamera arkasında şişime toplam 33 ilmeğimi doladım arkadaşlar. Şimdi modelimin birinci sıra ön yüzündeyim. Bu benim kenar ilmeğim arkadaşlar. Bunu boş bir şekilde aldım. Kalan ilmeklerimi ters bir şekilde örüyorum. Modelim için gerekli ilmek sayısı arkadaşlar 6 ve 6'nın katlarından oluşmakta. Ben şişime toplam 33 ilmeğimi doladım. Siz öreceğiniz modele göre ilmek sayınızı belirleyebilirsiniz. Birinci sıramı ters bir şekilde örerek tamamladım arkadaşlar. Şimdi ikinci sıramdayım. İkinci sıramda da kenar ilmeğimi boş bir şekilde alıp kalan bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Önden bir sıra ters ördük, arkadan bir sıra ters örüyoruz. Bu sıramı da bu şekilde bitirdim arkadaşlar. Şimdi modelimin 3. sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi bu sırada örüyorum. Yanındaki ilmeğimi de örüyorum. Bu şekilde iki ilmeğimi ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimi birlikte örerek kestim. Bir doladım. İki ilmeğimi birlikte örerek kestim. Bir doladım. İki ilmeğimi birlikte örerek kestim. Bir doladım. Bu işlemi sıra sonuna kadar tekrarlıyoruz arkadaşlar.
Bir ör, bir doluyoruz, iki kesiyoruz. Bir doluyoruz, iki ilmeğimizi birlikte kesiyoruz. Son olarak kesim işlemi yapıyoruz. Arkasından dolamıyoruz arkadaşlar. Önce dolayarak başlamıştık. Bitişte dolamadan bitiriyoruz. Şimdi arka yüzdeyim arkadaşlar. Arka yüzde ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Şu doladığım ilmekler de buna dahil. Bütün ilmeklerimi ters bir şekilde örüyorum. Dördüncü sıramı da bu şekilde bitirdim arkadaşlar. Şimdi 5. sıra ön yüzündeyim. Ön yüzde bütün ilmeklerimi düz bir şekilde örüyorum. Şu şekilde ajurlarımız oluştu. Beşinci sıramı da düz bir şekilde örerek bitirdim arkadaşlar. Şimdi 6. sıramdayım. 6. sıramda da ilmeklerimi bu şekilde ters olarak örüyorum. 7. sıra ön yüzündeyim arkadaşlar. 7. sıramda da ilmeklerimi düz bir şekilde örüyorum. 8. sıramda da ters bir şekilde örüyorum ve daha sonra modelimizi şekillendiriyoruz. 8. sıra arka yüzündeyim. Arka yüzde var olan bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Şimdi 9. sıra ön yüzündeyim arkadaşlar. Bu benim kenar ilmeğim. Hemen arkasına 5 ilmeğimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 kenar ilmeğimle beraber benim 6 ilmeğim oldu arkadaşlar. Şimdi şişimi bu şekilde arkadaşlar alttan götürüyorum ve 7. ilmeğime batırıyorum bu şekilde. Batırıp çeviriyorum. Bir dakika, şişimden çıktı arkadaşlar. Bu şekilde döndürüyorum arkadaşlar ve bu şekilde örüyorum. Onu ördükten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ilmeğimi ördüm arkadaşlar. Bakın şu ajur olan yerde 10. ilmeğim bu şekilde boşluktan alıyorum ve şişime geçiriyorum. Şimdi bunu örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ilmeğimi ördüm. 2, 4, 6, 7 ilmeğim kaldı. 9 ilmeğin arkasındaki ilmeğe şişimi alttan batırıyorum. Bu şekilde batırıp tekrar sol şişime geçiriyorum ve o şekilde onu örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Modelimin ilk kurulumu bu şekilde arkadaşlar. Bunu bitirdik 9. sıramı. Şimdi 10. sıra arka yüzdeyim. Arka yüzde var olan bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Modelimiz 10 sıradan oluşmakta arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyor. Bunu örgülerinizde lastik tekniği olarak uygulayabilirsiniz. Berelerinizde, yeleklerin alt kısmı olarak hırkalarınızda, atkılarınızda örebilirsiniz. Üstüne farklı istediğiniz modeli ekleyebilirsiniz. Bu sizinle birlikte ördüğüm arkadaşlar. Bir de kamera arkasında bu şekilde farklı da ördüm. Bakın burada birkaç sıra ekleyerek ördüm. 2 sıra düz ters olarak devam ettim ve arkasına bir diş haroşa yaptım. Farklı bir şekilde görmeniz için. Burada da 10 sıra ördüm. Burada 13 sıra ördüm arkadaşlar. Bu şekilde bir de sarı rengini yaptım. Gördüğünüz gibi açık renkte kendini daha iyi gösteriyor. Buraya kadar beni dinlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden yapacak arkadaşlarıma kolay gelsin.